O zamanlarda sevgilim var, bir kaçamak yapalım diyorsun. Bu maç dedi şikeli dedi, 2,5 alta dedi göm. Şöyle de göstereyim size. 124 bin dolar yatırım. Text ID'sini de göstereyim. Şimdi inanmayanlar olabiliyor arkadaşlar. Ona hiçbir şey diyemezsiniz. Alın. Ulan 83. dakika. Kanka dedi, kral dedi, çok güzel bir maç var dedi. Liechtenstein'le Kuzey Makedonya. Ulan ben de o gün 100 bin dolar toplam hesapladım. 100 bin dolar para harcamışım orada Roma'da. Dedim ulan 2.05 oranı var sitede maçın. Lan dedim hadi dedim bir 100 bin atalım dedim. Bütün masraf çıksın. Kanka 100 bin dolar attım. Bak ama soruyorum, emin misin? Kesin gelir mi? Hadi her şeyi geç. Yani sen biliyor musun bu maçın bu şekilde geleceğini? Ulan 83. dakika kupon bozdurma 180 bin dolar mıydı? Yok, 83 dakikada kapandı. Ya dedim ben bunu bozsam mı? Adamlar da yükleniyor da yükleniyor, yükleniyor da yükleniyor, yükleniyor da yükleniyor. Maç 2-0'dı o zaman. Ulan bozdurmadık kuponu. 3-0 oldu. Kaç para kaybettim? 100 bin dolar.